Yollardan kurtarılan bu genç kızlar saldırgandan şikayetçi olmadı.
Ben Baran. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz.
on yedi yaşındaki Timur Cihan Timur'un Oğuz Murat Acı'yı çarptıktan sonra ambulans çağırmadığı iddiayı ölüme terk ettiği Bu baba iddiayı doğrulayan flash bir görüntü Gizli aile oğlunun kayıtları.
Şöyle çekiyoruz artık. Gel gel. Hop hop. Lan yürü git. Hayır hayır arkadaşlar. Ah.
Baran sesini kıs şunu ya.
Tamam.
Şey.
Evet.
Alo, kaza mı yaptınız?
Evet arkadaşlar böyle. Hmm, senin de bir iç.
yüz on iki hattaydı ama o Adem abisini aradı. on yedi yaşındaki trafik canavarı Timur Cihan Timur'un Oğuz Murat Acı'yı ölüme terk etmesi ses kayıtlarına yansıdı.
Kaza mı yaptınız?
Allah Allah.
Sesim geliyor mu?
Feci kazadan hemen sonra ünlü cerrahla yazar annenin oğlu yüz on ikiyi arayıp ambulans çağırmamıştı ama lüks aracı güvenlik önlemlerini devreye soktu, acil çağrı merkezine bağlandı. Hem de defalarca.
Aa, yüz on, aa, şimdi anladım. Lüks araç yüz on iki otomatik aradı diyor. Allah öyle miymiş? Ha? yüz on iki.
Sos.
Ha?
Araç çıkarım.
Çağrı aldık.
Vallahi mı?
Fakat e, kendileri konuşamıyorlar. E, yani bayağı panik halindeler orada.
Allah Allah.
E, ambulans falan diye bağırıyorlardı. Ben, beni duymadılar ama.
Duymadı çünkü belli ki aklı firardaydı.
Adem abi kim ya?
Sonrası malum, annesi tarafından Amerika'ya kaçırıldı. Orada da tutuklanıp cezaevine kondu.
Ne basın amına koyduğum çocuğu.
İki canı kıyan suç
Orada da cezaevine kondu ama değil mi?
Hmm.
esnaf ve aileyi de perişan etti. Katilin soyadı Çelik'ti.
Hmm.
Bir dönem Fatih'te yaşamıştı ve bir kasapta çalışıyordu. İşte bu bilgileri birleştirenler o dükkanın Fatih'teki Çelik kasap olduğunu iddia etti. Zan altında kaldık diyen ailenin telefonları günlerdir susmuyor.
Allah, o ne demek? Deniz?
Ne oğlum, ne akrabam, ne uzaktan ne yakından hiçbir türlü bir bağımız yoktur. Biz çok üzgünüz.
Hem şaşkın hem üzgün hem de mağdurlar. Suç canisiyle aynı soyadını taşıyıp aynı işi yapmaları başlarını yaktı.
İşimiz kesildi.
Aa,
Selam verenler selam vermez oldu. Kimseye laf anlatamıyoruz.
Suç canisi Semih Çelik kasaplık yapıyordu.
tövbe tövbe.
Babası ifadesinde oğlunun Bayrampaşa'da bir kasapta çalıştığını söyledi. Buna rağmen Fatih'te aile işletmesi olan bu Çelik kasap hedef gösterildi.
Çelik dediler, kasap dediler. Çelik kasap diye patladı gitti bu iş.
Arkadaşlar
Yavuz Çelik'in oğlu yaptı deniliyordu. Sonradan yeğeni dendi. Ondan sonra şimdi burada çalıştığı söyleniyor.
Buradan
Biz zaten kasaplara malzeme satıyoruz.
İnelim.
Çelik deyince dedim aa bizim Yavuz Çelik'in akrabası.
Hadi
Direkt aradım zaten, meşguldüm sürekli.
Git.
Vahşetin ardından Fatih'te kasaplık yapan Çelik ailesi onlarca tehdit telefonu aldı.
Aa, adam bile demiş yani bizim Çelik'in akrabası diye. Hay Allah'ım ya.
Yolda defalarca önleri kesildi.
üç bin dört bin kişiden telefon aldık.
Arkadaşlar şöyle
Benim için geliyorlar işte, abin öldürmüş.
Ben çok zan altında kaldım.
gitmesini bekliyoruz.
Böyle bir şeyle itham edilmek benim zoruma gitti.
Creeper'ın arkadaşlar.
Ancak ailenin o caniyle hiçbir bağlantısı yoktu.
Gidiyor. Hadi git.
Tek benzerlikleri aynı soyadı taşımalarıydı.
Hadi.
O pislikle hiçbir alakaları yok yani, eminiz biz.
Allah'ım ya.
Alakası yok. Ben tanıyorum bunu yıllardan beri. O kadar kötü insanlar dedikodu yapıyor ki yani iftiradan başka bir şey değil.
Benim komşum söyledi. Dedi ki işte sen bu adamı burada yetiştirmişsin. İki ay güzel bir bıçak hediye etmişsin.
Tehditlerin bir türlü sonu gelmeyince kasap olan Çelik ailesi de dükkanının önüne işte bu pankartı astı.
Hayır.
İyi yapmış.
Pankartta da o caniyle hiçbir akrabalık bağlarının olmadığını ve burada çalışmadığını söylediler.
Evet, güzel.
İşte atılan iftiraların bu şekilde önüne geçmeye çalıştılar.
Bu çözüm mü bilmiyorum da bunu yaptırmakta mecbur kaldık.
Yani.
Bilmiyorum, işe yarar inşallah. Benim Semih Çelik'le hiçbir ilgim yoktur.
Ah.
Saadet zinciri kurup dolandırıcılık yapmakla suçlanan eski zabıt katibi bugün bir kez daha hakim karşısına çıktı.
Zeynep sen ne dedin?
Duruşmaya ara verildiği sıradaysa adliye koridorları karıştı.
Cem Garipoğlu ile ilgili.
Dedim canım bunlarda güç var.
Tutuksuz sanıklarla mağdurlar tekme
Ha.
Annesinin babasının şeyini örneğini koyacaklar.
tokat birbirine girdi.
Bak poşetin içine atmışlar. Al sana ne ya?
Ama hakim hanım sürekli bana kızıyorsunuz, bağırıyorsunuz, ben yazamıyorum korkudan.
Şeyde poşet bulmuşlar mezarlığın içinde. Onların D N A'sını denkleştirmek için. Ha, uzlaşıyor yani, anladın mı? Güya ya, Garipoğlu'nun şeyi işte, anladın mı?
Dolandırıcı zabıt katibi davasında ortalık fena karıştı.
Nasıl poşet koyacaklar ki anlamadım.
Ya neler bilmiyorsan bilirsin.
Ya zaten adamı hapishaneden kaçıran insanlar bunu düşünmezler mi?
Tutuksuz sanıklarla mağdurlar birbirine girdi.
Peki kim öldü?
Başka biri var ya.
Başka biri şey yaptı.
Bakırköy Adliyesi'nin koridorlarında
Hı.
İdam, idam etti kendini.
yumruklar, tekmeler konuştu, birileri kaçtı, birileri kovaladı. Müşteki sanık kavgasına önce özel güvenlikler, sonra da çevik kuvvet polisi müdahale etti. Kavganın ardından devam eden duruşmada yüksek kâr vaadiyle milyonlarca liralık vurgun yapan eski zabıt katibi Süleyman Demirel, delil olmadığı için zarar da yok diyerek tahliye talebinde bulundu.
İnsanların T C'lerinden mal, ne malı var, ne mülkü var bunlara bakıyorlar.
Ama hakim hanım sürekli bana kızıyorsunuz, bağırıyorsunuz, ben yazamıyorum korkudan.
Mahkeme heyeti tutukluluk halinin devamına karar verdi, duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.
yirmi bir yaşındaki Pelin Karaca on iki gün önce çarşıya gitmek için evden çıkmıştı ama o günden sonra haber alınamadı. Ailenin umutlu bekleyişi ise bugün yerini derin bir acıya bıraktı. Talihsiz kızın öldürülüp ormana gömüldüğü ortaya çıktı. Erkek arkadaşı ise gözaltına alındı.
Hemen geri geleceğim çarşıdan dedi. Gidiş o gidiş.
O gidişin üzerinden tam on iki gün geçti. Kayıp olarak aranırken ormana gömülü cansız bedeni bulundu. Cinayet şüphelisi erkek arkadaş gözaltına alındı.
Kızımı öldürmüş, eşime de ormanlık bir yere gömesiymiş.
Pelin Karaca yirmi bir yaşındaydı. on iki gün önce Manisa'daki evinden çarşıya gidiyorum diye çıktı. Annesi bir daha sesini bile duymadı.
Telefonu arıyorum arıyorum. Bak şimdi yine arasam yine meşgul çalacak. Ulaşılmıyor. Ben kızımı can güvenden yetiştireyim, kızım bulun dedim.
Kayıp ihbarını alan ekipler her yerde Pelin'i arıyordu. Şüphelerse en son görüştüğü otuz yedi yaşındaki evli komşunun üzerinde yoğunlaştı. İddiaya göre aralarında ilişki vardı.
Eşim aradı, komşumuzun oğlu.
Arkadaşlar bakın şurada demir.
İşte o komşu gözaltına alındı. Cinayet itirafı da o sırada geldi.
Onu alacağım.
Vicdansız adam genç kızı öldürdüğünü, sonra da Manisa'dan Uşak'a götürüp ormanlık alana gömdüğünü söyledi. Gösterdiği adresi arayan ekipler Pelin'in cansız bedenini buldu.
Ne alakası ya? Daha yeni duş
Niye
Ben kızımın
aldım.
kokuyor?
cinayete gideceğini değil de ben kızım
Hı.
Ama şey,
kayboldu. Hayır.
Arkadaşlar o altın.
Genç kızın cansız bedeni otopsi için morga kaldırıldı.
Vallahi.
Oo.
Şüphelinin işlemleri ise sürüyor.
o kadar kok. O kadar kokuyor.
Vallahi duş aldım.
İki ev yapmak adam kovalamak da serbest oldu efendim. Denetimli güvenli mühendisler bu inşaatta sorun var deyince müteahhit ve ustalardan dayak yedi.
Arkadaşlar hiç kömür kırmadık gördüğünüz gibi.
Şantiyedeki şiddete tepki büyük.